Kıymetli kardeşlerim, ben düşünmeden seri ve hızlı konuşurum. Çünkü niye ne yalan söylediğimi düşünmeme gerek yok. Yalan söylemediğim için seri konuşurum. Durmaksızın. Her konuştuğum, her yazdığım söz ve yazıların arkasındayım. Hepsini de ispat ederim. Her şeyi de burada açık açık konuşmak doğru olmaz. İsteyen kişiyle birebir görüşür, anlatırım. Benimle ilgili herhangi bir kafasında minnacık da olsa soru olan kişi beni bulsun, ben izah eder, anlatırım. Yalan dolan lan işim yoktur. Hayatta da en sevmediğim şey yalan söylemektir. Bunu söyleyeyim dedim. Ayrıca ben uğraşır konuşurum, çalışmalar yaparım ama aday değilim yani. Çünkü Türkiye'nin içinde ben de varım. Ee, Türkiye'yi selamet içinde yaşatmak, ilelebet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşatmak isteyen birisiyim. Halkımız mutlu olursa ben de mutlu olacağım. Halkın içinde ben de varım çünkü. Onun için uğraşıyorum ben. Başka bir amacım yoktur yani. Hayatımda hiçbir partiden, hiçbir milletvekilinden, hiçbir belediye başkanından zerre kadar talebim de olmamıştır. İsteyen de olmamıştır. Ama her partiye de çalışmışımdır. Ben de böyle bir insanım yani. Ben anlatırım, konuşurum, kendimi çok anlatırım biraz. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Hayvanlar da koklaşarak. Bu bir doğanın kanunudur, gerçektir yani. Söylediğim. Başka bir amacım yok. İnsanları severim. Ben şu anda yalnızım bu odada. Allah'la baş başayım ama sanki, sanki karşımda beş yüz kişi beni dinliyormuş gibi hissederim. Öyle konuşuyorum yani. Toplum varmış gibi karşımda şu anda. Çünkü bu yayınlanacak biraz sonra. Yani beni tanımanız için bu cümleleri size kullandım. Kimse beni yanlış anlamaz. Ben sadece halkımızı seviyorum, devletimizi, vatanımızı, yurdumuzu seven bir insanım sizler gibi yani.
Elimden gelen tüm gayretimle devletimize, milletimize, halkımıza faydalı olmaya çalışıyorum. Zaten tabii ki internet çıktı. Dünyanın her yerinde insanlar Türkiye'yi izleyebiliyorlar, dinleyebiliyorlar yani. Konuşmalarıma da çok dikkat ederim yani. Herhangi bir olumsuzluk olmaması için dikkatli konuşurum, düşünerek yani. Düşünerek dedim yani e, niyet olarak ben iyi niyetli, temiz kalpli olduğum için zaten kötü bir e, konuşma doğal olarak yapmam mümkün değil yani. Niyette iyilik var, güzellik var. Bunları da anlatayım dedim. Sizlere söyleyeyim dedim yani. Benim için yani tekrar söylüyorum, olumsuz bir kafasında düşüncesi olan kişi varsa izah ederim yani, düzeltirim yani. Benimle ilgili. Ama burada tabii basbar bağırmak olmaz yani sosyal medyada. Her şeyde. Demin de dedim. Başka da bir şey söylemiyorum. İyi niyetli, temiz kalpli olan insanların hepsi mutlu olan insanlardır bu dünyada. Ama er geç mutlu olacaklardır yani şu an olmasa bile ileride olur. Allah her zaman için doğrunun yanındadır ve yardımcısıdır. İnşallah Allah hepimizi bu sıkıntılı ekonomik günlerden kurtaracaktır. Düze çıkacağız. Sabır gerekir. Seçim gerekir. Hükümet değişikliği gerekir. Refaha ulaşacağız inşallah. Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde ışık görüyorum yani. Bir umut görüyorum geleceğe dönük olarak. Sabır gerekiyor sadece. Sabır İslam'ın başıdır. Sabır ve şükür. Sabreden insanlar başarılara ulaşabilirler. Yoksa başarıya ulaşamazlar. Askerlik de insanı sabrı öğretir yani. Askere giden insanın kendisine çok fayda sağlamış olacaktır. Çok önemli bu askerlik. Hem vatan borcu, namus borcudur. Ayrıca insanı kız gibi giden adamı erkek gibi geri gönderen bir yerdir asker. Askeriye odur yani. Türk milleti asker doğar, asker ölür yani. Genimizde var bu asker sevgisi, askerlik yani. Türklerin geninde var yani. Atalardan gelen. Herkes askerlik maceralarını on yıllarca anlatır gitmez yani. Erkekler yani.
Ben askere gittiğimde bir yaşta çocuk gibi olmuştum. Herkes öyle olur zaten. E, yirmi yaşında da diyelim ki bir yaşında doğdum düşünelim askerlikte. Eğirdir Dağ Komando Okulu'nda yirmi yaşında da geldiğimi düşünelim. O şekilde beni algılayın veya herkes de aynı benim gibi zaten. Her askere giden bir yaşta çocuk gibi oluyor. Askerin dünyası ayrıdır, sivil ayrıdır. Birbirine benzemez yani. Kimse askerden kaçmasın. Kaçan kaybeder yani. Kendi kaybeder. Ceza olarak değil, bir de ayrıca başarı olarak e, sivil hayatta başarılı olamaz askerden kaçan kişi. Ama askerliğini tam yapan kişi çok başarılı bir ömür sürer yani. Zaten şu anda e, acemi bir askeri devlet e, şeye göndermiyor yani cepheye, çatışmaya. Profesyonel orduya geçildi sayılır. E, ben bu profesyonel ordu lafını yirmi yıl önce e, edenlerdenim yani. yirmi yıl evvel. Yeni değil. üç aylık acemi askerler cephede ölüp geliyordu, şehit oluyordu. Şimdi azaldı, minimuma indi. Profesyonelleştiler çünkü. Profesyonel orduya geçildik. Gözüyle görüyorum yani Türkiye'yi şu anda. Peki bunları da diyeyim dedim kardeşlerim. Başka da bir şey söylemiyorum. Zaten söylemediğim bir konu da kalmadı benim yani. Her şeyi bildiklerimi anlatıyorum, doğruları yani. Faydalı olmak amacıyla insanlara. Başka bir amacım yoktur. İyi akşamlar hepinize. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.